Mutfağa girebilir miyiz peki bugün de?
Buyurun.
Ayşe.
Her günü bozdum.
Ben
Ha, özür diliyorum Ayşe Hanım.
Bence girme. Ya da gir gir. Gir.
Gireyim.
Hadi gir.
Tertemiz mutfağımı görün
buyurun
E tabii ne
lütfen.
sizden ben.
güzel zaten.
Niye söyledin?
Biraz elini bol tutarsan benim yemeklerde.
Tabii ki.
Sağ ol.
Bugün de bunun hesabını yapacak mısınız?
Can Bey müsaade ederseniz.
Elini bol tutarsan şu kadar veririm
Ben adaletliyim.
Müsaade edin
diye.
Merak etmeyin. Ah, sorry, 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 sorry.
biraz daha. Ben geçemiyorum ya. Siz oturun ben geçerim şöyle.
I'm sorry. Sorry dear.
Allah'ım.
Nasıl mutfak?
Mutfak düzenli görünüyor.
Miraç Bey?
Bakalım.
Hepsinin üzerini
Bir
Üzerini
kapattım.
geçelim bakalım.
kapatmışsınız. Biraz tatlının ucu açıkta kalmış ama
Pardon. Şöyle bir bakalım.
O son anda bir şey alırken olmuş.
ben onu ben yardımcı olayım şöyle kapatmakta.
Açık mı kalmış?
Tatlının üstü açıktı. Ben yarı kalan kısmını ben tamamladım.
Evet, mutfağınız gayet düzenli. Elinize kolunuza sağlık ama zaten bu
Şu ne acaba?
Onu salataya sos.
menüye de bu mutfağı toplamanız gerekiyordu.
Salataya sos.
Evet.
Hah.
Keşke onu da üzerini kapatsaydınız.
O sıcak olduğu için üzerini kapatamazdım.
Olabilir. Metal bir şey veya porselen bir şeyle kapatılabilirdi.
Ya bir kahve falan içtiniz mi Ayşe Hanım daha sonra?
Hayır, içmedim.
Çünkü gerçekten menüsü hem çok kolay. Mutfağınız derli toplu, üstünüzü giymişsiniz. Ben kahve de içmenizi beklerdim.
Menümün kolay olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten hepsini göreceksiniz. Ee, tek tek doğramalı sebzelerim çok meşakkatliydi.
Eli bol e, <laughs> yarışmacılara Can'ın da puanı bol oluyor.
Evet. Öyle oluyormuş.
Gördük ki.
Bakalım.
Ben adaletliyim.
Değil mi?
Adaletten yanayım.
Vallahi ne güzel. İnşallah yarın da bu puanı görürüz.
Tabii tabii.
Bugün de böyle
Böyle devam ettiğiniz sürece problem yok Can Bey. Yeter ki hani böyle kişiye göre muamele yapmadığınızı fark edelim.
Kendimi neye benzetiyorum biliyor musun? Şu mumun ışığına benzetiyorum.
Ha, keşke başkaları benzetse, siz değil. Siz
E, ne yapayım? Ben de
Can'ı mı
benzetince bir anlamı.
kendimi beğeniyorum.
benzetsinler başkalarını?
Evet evet, kendini benzetince bir anlamı olmuyor.
Ha, başkaları benzetsin.
Başkaları benzetsin değil mi Zuhal Hanım?
E, ve şunu söyleyeceğim. Gerçekten e, bu programa katılmamın sebeplerinden bir tanesi de gerçekten bunu içten ve samimi söylüyorum.
Ama gerçekten nedir çok merak ediyorum.
Kurgu, oyun yok. E, evlenmek istiyorum. E, gerçekten evlenmek istiyorum ve hayır hayır e, önemli olan yemekteyiz ama e, ben de biraz hani yakışıklıyım.
Bitti o programlar. Can, yanlış programımız. Bitti. Evet.
Belki beğenen biri olur. Evlenmek ister.
Bir saniye, sen şimdi e, sektördesin. E, bir sürü mankenle, modelle çalışıyorsun. Fotoğraf çekimleri, katalog çekimleri, klip, reklam herhalde, bilmiyorum tam olarak şeyini, içeriğini ama
Hepsi, hepsini bir alabiliriz.
Hı hı, mutlaka.
yaptığın işin. E sen şimdi o kadar çevreye giriyorsun, çıkıyorsun. E işte yurt dışına gidiyorsun, geliyorsun. Roma'dan evlilik teklifi almışsın.
Aldım.
Milano'ya günübirlik giden adamsın.
Aldım.
Sen şimdi burada mı arıyorsun kısmetini? Yani burada mı göstereceksin kendini?
Ee, e, evet, burada göstereceğim.
Oralarda bulamadıktan sonra yani o kadar insanla, aktrisle.
Evet. Çünkü kanalınız international.
Aa, çok teşekkür ederiz. O zaman Uruguay'dan ve Zimbabwe'den Can'ın e, kısmetlerini bekliyoruz.
Herkes izliyor. Hiç fark etmez. Şartlarım, sadece bir şartım var.
Nedir?
Lütfen.
Güzel yemek yapsın.
Yemeği yeriz. Lüks restoranlarda da yeriz.
Yiyor, ne bulsa yiyor zaten.
Lütfen parası olan ulaşsın.
Hayır demiş.
Parası olan, aa çok ayıp. Mantık evliliği.
Ay, kötü e,
E sen Roma'daki kadının parası var ama ben aşkı seçtim deyip reddetmişsin. Şimdi niye para pul peşindesin?
e, duygular değişebiliyor.
Aa olmaz. Duygu değil bu. Mantık evliliği bu. Para için evlilik olmaz.
Ama
Evlilik öyle bir şey değil Joan.
Şimdi Can Bey dedi ki size bana çok yemek koyarsanız dedi puan vereceğim dedi. Böyle bir şey yapacak mısınız gerçekten?
Yo, doyması açısından vereceğim. Onun için bir sıkıntı yok.
Fazla vereceksiniz.
Fazla vereceğim.
Ama ben yapmadım bunu çünkü bana da aynı şeyi böyle söyledi ama
Kendisi özel istedi.
Ve verdi.
ben yap.
Verdi.
Hayır bakın
Ve verdi Şengül Hanım.
sekiz puan verdi.
ama ben tabaklamada kesinlikle e, Can Bey'in sözüne istinaden ayrı bir dolu tabak yapmadım.
Ama özellikle evet,
Yaptınız, gördük.
Hayır, yapmadım.
Yaptınız, gördük.
evet masaya o şekilde geldi.
Verdiniz.
Onun porsiyonları
Hayır.
Verdi.
bizimkinden çok daha fazlaydı.
Ee, Ayşe Hanım, pilavın kabı tek zaten. Tek ölçü. İki tane pirzola o kadar.
Ama diğer tabaktaki etler
Ha, et değil.
Ayşe Hanım, ben sizden Can Bey'e e, aldırmadan ne olması
Hepinize ikişer tane vardı.
tabii ki aynı.
Evet, herkese
gerekiyorsa sunumunuzu o şekilde
Ama biraz daha
eşit
yapmanızı rica
az.
şekilde.
edeceğim. Çünkü e, birilerinin sempatisini kazanmaya çalışmaya gerek yok.
Daha sonra isterse yer.
E, herkes eşit. Dolayısıyla böyle bir hı hı, yapmamanızda hı hı.
Bu sempati kazanmak için değil, benim hepiniz misafirim ve gerçekten kıymetlisiniz. Aynı zamanda yarışmacıyız. Şu anda benim misafirimsiniz ve hepinizin karnını doyurmak istiyorum.
Peki.
Tamam, o zaman biz yemeklerimiz için masamıza geçelim.
Geçelim, evet.
Umarım dediğimiz gibi gelir porsiyonlar da.
Şunu hala açık.
Bir duygu lazım, duygudaşlık, yoldaşlık lazım. Birbirinize destek olacaksınız. Para her şey, parayla saadet olmaz.
Bu yerdeki ne böyle?
Kısmen.
Can Beyciğim.
Buyurun.
Yerdeki ne?
Ayşe Hanım'ın eldivenleri sanırım.
Teşekkür ederim.
Nerede güneş
Aa,
Aa,
yazım?
o ne ya gerçekten?
eldiven yerde.
Şiir okuyacaktım ama
Eldiven o eldiven, elleme sen.
Arkadaşlar, umarım tekrar onu takıp sunum yapmaz bize.
kaldı. Ah ah.
Bence söylemeyin bakalım yapacak.
Yedeği vardır umarım.
Mutfak nasıl Şengül?
Bu menüyle çok rahat bunu yapması lazım.
Menüye mi bağlıyorsunuz bu kadar derli
E tabii ki
Menüye de
toplu?
yani bu şekilde derli toplu olmasının, masasını hazırlamasının
bağlıyorum tabii ki. Tabii.
Aa, hep bir ağızdan tabii ki dediler.
menünün basitliğine bağlıyoruz.
Ama tabii ki öyle.
Hiç alakası yok arkadaşlar.
Evet.
Zaten çekimlerde göreceksiniz ne kadar altını alabilir miyim?
Risk alınmadı Zuhal Hanım. Risk alınsaydı emin olun yine e, hazırlanmamış bir masayla karşı karşıya kalacaktık.
Keşke basite kaçmasaydınız.
Sizinki beş menüyle bunu mu söylüyorsunuz?
Çok daha fazlası vardı.
Ama beş, beş hepsi hazırdı.
Benim menümde yetişmemesinin sebeplerinden biri de buydu.
Ama siz de dediniz ya dün, hani daha çok lezzet önemli demiştiniz.
Hepsi hazır. Ben de ben de hiç hazır hiçbir şey yok. Hepsi el emeği.
Hiç değilse
Böreğin var değil mi şimdi
Var, evet,
Böreğim var.
gelecek?
Kendim hamurunu kendim açtım.
sadece el açma börek. Başka bir.
Beze halinde açtım. Öyle yağlayıp açmadım da.
Böreğinizle ilgili beklentim çok yüksek.
Ee, tatlımı kendim açtım. Bir şekil verin.
size bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Dün siz ekranlara nasıl çıktınız kıyafetinizle, tarzınızla? Vasattı.
Evet.
Şu örnek modele bakar mısınız?
Ben de iki sebze doğrasaydım, ben de bir börek yapsaydım, ben de köfte
Zuhal Hanım, ben buna
E,
yapsaydım.
tahammül edemiyorum.
ekranlara çıkıyorsunuz ya.
Kusura bakmayın.
Can Bey, biz burada kılık kıyafet
Vasat olduğunu
Biz burada kıyafet
eleştirmeyeceğiz.
söylüyorsunuz.
yarıştırmıyoruz.
sekiz puan verdiniz.
Arkadaşlar, dünyanın her yerinden sizi izliyorlar. Farkında değil misiniz?
Evet, bunu yetiştirmek zorundayız.
Unutmuşsunuz, hatırlatayım.
Özenmek zorundayız.
Lütfen bunu siz de hatırlayın, olur mu?
Benim önceliğim yemeklerim oldu.
Ben zaten her zaman şıkım.
Vasat olduğunu söyleyip de nasıl sekiz puan verdiniz Can Bey?
Ben yemeklerin tadına verdim.
Lütfen.
Yani menümün neresi basit? İki tane el açmam var. Bunu kendim açtım. Öyle yağlayıp da açmadım da. Ee, tatlımı kendim açtım. Şeklini verdim. Gerçekten bütün sebzeleri tek tek kendim doğradım. Hazır hiçbir şeyim yok. Ee, bütün soslarını kendim yaptım. Hazır sos da kullanmadım.
Bugün öncelikle Ayşe Hanım'ı karşımda giyinmiş olarak gördüğümde, masasını hazır olarak gördüğümde şaşırmadım. Çünkü bu kadar kolay bir menü seçip de hazırlanmasaydı ayıp olurdu. Ben hatta mutfakta kahve içtiniz mi diye sordum. Ama bunu kesinlikle menüsüne bağlıyorum.
Bugün masaya geldiğimde gerçekten çok mutluydum. Yarışmacımızın kıyafeti, makyajı, o masadaki güller, o mum beni gerçekten inanılmaz göz zevkimi, ruhumu, okşadı diyebilirim. O yüzden bugün e, çok mutlu bir şekilde masaya oturdum ve göz zevkime hitap eden kıyafetiyle, masa sunumuyla bence harikaydı.
Pia'nın nesi var? Niye yok bugün aramızda?
E, çünkü bugün masada, dün de gerildi, bugün de gergin geçecekti.
Allah'ım.
Ben çıkışta Pia'yı gördüm, kaldırıma oturmuş ağlıyordu.
Depresyona girdi.
E, ve
Depresyona girdi muhtemelen.
Ay.
bugün evde olup e, Cani ile biraz dinlenmesi gerekiyor. Kaldıramıyorsunuz arkadaşlar. Onlar duygusal canlı.
Haklı. Haklı.
Aa.
Yani bir kere onlar oyuncak da değil. Bunu hala anlayamadınız. Yani anlamanız gerekiyor lütfen.
Can Bey, ilk gün üç kişi başladınız.
Gerçekten canlı mı onlar Can Bey?
Canlı, size göre değil bana göre canlı.
Neresi can? Kalbi atıyor mu?
Atmasına gerek yok. Hissediyorum.
İlk gün hani o Cani gelmedi. Sonra Pia gelmedi. Yarın da siz gelmediniz.
Ee,
Keşke Can Bey yerine Pia'yla Cani burada olsaydı, Can Bey olmasaydı ya.
Uyduya fırlatılan roketler parçalarına ayrılırım.
Gerçekten
Neden?
Aa.
sizden çok daha fonksiyonel olabilirdi.
ben bu masada gerçekten göz doldurduğuma inanıyorum.
Bence karınınızı doyuruyorsunuz göz doldurmak yerine sadece.
Ee, karnım zaten doyacak yani. Yemek yemeye geldim.
Siz konuşurken hiçbir şey ifade etmiyorsunuz.
Ben Can Bey yemek yerken zaten aşevinde zannediyorum kendimi.
Belki onlar susarak bir şeyler ifade ederdi Can Bey.
Ee, ben arkadaşlar bu masaya geldiğim zaman her seferinde açım.
Ama gerçekten öğütme makinesi gibisiniz.
Mütemadiyen açsınız zaten.
Habire sadece yiyorsunuz. Sadece
Yiyeceğim tabii ki.
Mütemadiyen öylesiniz Can Bey.
Benim bir kompleksim yok. Benim bir elit havalara girmeme gerek
Bir şey, bir, bir şey
Bir
yok.
söyleyeceğim.
dakika.
Pardon. Sen hep böyle fazla mı yersin?
Evet.
Peki niye kilo almıyorsun?
E, çünkü ben haftanın altı günü full stretching, fitness, koşu, bisiklet, buz pateni hepsini yapıyorum.
Hangi arada?
Buz pateni mi?
Evet.
Hangi arada yapıyorsunuz hepsini bilmem ne.
Bizim oradaki alışveriş merkezinin molün altında buz pateni var.
Molün.
Tamam, diğerleri?
Molün birkaç tane İngilizce kelime öğrenmiş. Bize burada vizyondan söz ediyor.
Mol.
Ben İngilizce bilmiyorum.
Molün.
Sadece tiklerim var. Bunu da söyleyeyim.
Hı hı.
Can Bey'in bugün Pia'sı yoktu. İlk günde Can, e, ikinci günde Cani'si yoktu. E, valla böyle giderse yarın siz de gelmeyeceksiniz herhalde dedim ama ya da tam tersi olacak. Hepsini komple yarın benim masama taşıyacak.
Piyano benim için hiçbir anlamı yok. En azından diğerini getirmemiş. O çok pisti. En azından onu üzerinde taşıyor. Sıkıntı değil de yine de çok saçma buluyorum çocukça. İyi ki getirmemiş. Ne, ne iş var ki zaten onun masada? Yemek mi yiyor, yorum mu yapıyor? Yok. Ya zaten Can Bey'in ben kesinlikle ve kesinlikle kendini tanıtmak için, sürekli gündem olmaya çalışmak için bu yarışmaya geldiğini düşünüyorum. Yemekten de anladığını düşünmüyorum.